Sayın Bahçeli'nin bir açıklaması oldu. Ne dedi Sayın Bahçeli geçen gün? Dedi ki 10 Mart mutabakatına, yani Eşşara'yla PYD lideri o teröristin yapmış olduğu mutabakata uymazsa PYD dedi, kaçınılmaz bir şekilde operasyon yapılır dedi.
Evet.
Ne oldu bizim çözüm süreci? Nereye geldik şimdi? Nereye sıkıştı çözüm süreci? Çözüm süreci bitmiş, tükenmiş, narko terör örgütü haline almış PKK için miydi? 30 tane kaleşi yaktılar, çözüm süreci bitti mi şimdi? Hani yaz sonuna kadar bütün silahlarını bırakıyorlardı.
Kaleşnikov
Ne oldu? Sosyal medyada kullanılan Kaleş Mangal Partisi diyorlar ya.
Aynen öyle.
Heh. Bir grup, çok özür dilerim, vasıfsız, kendini gazeteci zanneden bir grupta hem şahit oldukları için çok mutlu oldular hem de öve öve bitiremediler. Vay işte tepeden geldiler de dağdan indiler de şunu yaptılar da bunları bilmem ne yaptılar da kazana attılar da orada yaktılar da övgüler yağdırdılar PKK'ya dünya kadar, şunu yapıyor bunu yapıyor bilmem ne yapıyor diye. Bir terör örgütünü aldılar, ayakları baş yaptılar, başımızın üstüne koydular neredeyse.